Hepinize arkadaşlar, bu sizlerle beraber e, Black mor e, ilk boss'unu yeneceğiz. Blackmore'daki ilk boss'u yeneceğiz arkadaşlar. Bu boss'un ismi Ned Battery. Öldürdü bizi. Gel lan şimdi. Bu boss'u sizlerle beraber öldüreceğiz arkadaşlar. Gel. Au, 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 au. Canım gitti. Hoppa, aman. Öl, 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 öl. Vuruş. Son vuruş hadi. Ne oldu lan? Nikolay sana koymaz ne kolay. Ama, ama. Evet. İkinci bölüm. Gelin lan buraya. Oyunun ismi Black mor iki. Ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Ama şey, tabletim falan kasmaya başlayınca bu oyunu silmek zorunda kaldım. Tuttu, canımı sekiz can götürüyor. Checkpoint falan lazım bana. Ağzına. Dur gelsin gelsin bekle. Aa, va, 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 va. Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, bu çok fena ya. Ha, geldim dur. Bu elemanı da öldürdük. Zambarbone. Yeni boss. Sen kimsin lan? Bu mu Zambarbone? Bu ne biçim boss lan? Oo! Sen ne biçim boss'sun lan? İskelet boss. İsmi de Zambarbone, yukarıda görebilirsiniz. Sana eşek olur anca. Bitti bu kadar. Evet, burası birazcık zorlayacak diye hatırlıyorum.
Değme değme. Koş. Gelin lan. Level up. Belaya bak. Boss nerede lan boss? Öbürkü boss'unuzun yerini gösterin. Onu da keseceğim. Geliyorum. Oyunda arkadaşlar en az çok çok fazla boss var oyunda. Hocam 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 dur hocam. Evet. Ejderha boss vardı, hatırladım ben burayı. Burada ejderha boss gelecekti, hatırlıyorum ben burayı. Dur şunları halledeyim ben. Eleman geldi ya. Oo. Oh, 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 fuck. Oh. Beynini yardım gördünüz mü nasıl vuruyor? Elimde tahta kılıcım bile olsa seni geberteceğim. Oo, dikkatli ol, dikkatli ol. Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Geberteceğim oğlum seni, bekle. Ay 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 nazar değdi. Ay. Seni aha patlattım adamı. Ne oldu lan? Taylan koyayım da yaylan. Recep İvedik espri ay şey Recep İvedik lafları derler buna. Hemen geliyoruz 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 geliyoruz. Burada arkadaşlar ben burayı çok iyi hatırlıyorum. Burası benim çok sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Burada şey vardı, yılan boss. Burada bir tane yılan boss'u vardı. Hayır. Senden mi korkacağım, gel. Beyinlerine yapıştırdım mı gidiyorlar zaten. Ama karşıya geçmem gerekiyor. Hocam hile var, arkadan geldiler. Arkadan arkadan geldiler. Checkpoint. Tamam, sıkıntı yok. Oho! Okçulara bak. Hayır. Ölemezsin Blackmore.
Ölemezsin lan. Checkpoint ver. Öldüm. Geri geldim. Burada arkadaşlar yılan boss'u var. Deva. Bir tane kadın var, yılan, bak şimdi bak. Aynen. Geldi. Si Sindra. Sen ne biçim boss'sun? Oyun oynadığım için bütün boss'ları ezberledim ya. Şu an sizlerle dört tane boss yendik videoda. Gördüğünüz üzere. Hocam adamı donduruyor bu bu arada. Ben buna böyle hasar veririm ki. Öldüreceğim. Patlatırım senin o beynini.
They never stood a chance.
Ve bir boss'umuzu daha yendik. Uhu, bizimkinin sevinci. Geliyoruz çuf çufla. Ve madenlere geldik. Gizem dolu bu örümceklerle. Değil, parazit bunlar. Şey, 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 şey. Buranın boss'unu hatırladım. Burada tırtıl boss var arkadaşlar. Kocaman bir tane tırtıl var. Hem de çok güçlü. Şu minik öldürdüğüm tırtıllar var ya, yerde yatıyor şu an. Onun devasa hali var. Çok güçlü o boss. Unutmuşuz oyunu ya. Ama bossları maşallah çok iyi. Yanlış tuşa basıp basıp duruyorum. Sürekli silah tuşuna bastığım için. Yürü lan. Yürü lan. Maykuşa. Hayır. Gitme. Öleceğim ki ben yakında. Yemek memek bir şeyler var, canım çok az. Aa, öldük. Öldük. Hem de ne ölmesi canım, çok pis öldük.
Oh, can verdi. Ee, koş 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 koş. Allah, buraları hatırladım ya. Bir de burada şeyler var, lazer atabilen. Çık yukarı. Ay ay ay. Allah'ım ya Rabbim ya. Bekle abi. Allah'ın belaları. Ne oldu lan, geberttiniz mi? Evet. Boss'un olduğu yere geldik. Bak. Ay gel demedim mi size dev dev tırtıl diye. Ay açıldı yerle. Öleceğiz, çok pis öleceğiz ki biz. Yenme ihtimali yok yani. O derece diyeyim sana ben. Köpek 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 köpek. Elazar ismi. Tamam şimdi. Çık lan ortaya. Elazar'mış. Öyle isim mi olur lan Elazar diye? Elazar Tigrat. Gel bekle, ben hip ultimi bekliyorum. Bekle sen göreceğim. Şşş. Öleceksin birazdan. Oo. Kalk kalk. Tüv tüv. Minik tüv tüv seni. Öldüreceğim ki. Ne oldu ne? Ultim bu benim işte. Elektrik. Kusmuk atıyor. Seni de öldüreceğim belki. Uf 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 uf. Boss. En güçlü bosslardan bir tanesi bu. Ama Beyaz Anavatan'ı yenemez o boss. Tıv tıv boss'u. Elazar Tigrat'mış. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.